Nereye bırakacaklar ya? Güzel güzel. Aferin oğlum, aferin oğlum. Güzel. Günde yüz altmış dolar mı? İşte iki yüz dolar şeylere gitse. Fatura bilmem ne. Ivır zıvır, cart curt, osuruk. Yani iki yüz dolar şeyimiz var. Hadi biri şey yapıversin. Al hadi al. Al dört dolar al. dört dolardan da aşağı zor ya ama. Fiyatlara bir ayar çekelim. Pricing. Lava lava nerede? üç, dört. İyi iyi fiyatlarınız iyi ya. Fiyatlarınız iyi. Beğenmeyen almasın kardeşim. Lan. Oğlum bak kaçıyor muydun lan sen he? Nereye gidiyorsun? Bak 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 bak. Lava lava nerede? iki yüz dolar. Market. Geldim. yirmi kutusu kaç para? üç yüz lira. Tamam ben bir yirmi golü alacağım. Bak dökmüşün yine. Ayağınızı silin de gelin lan. Leke oluyor. Abi yine bekleriz abi. Ayağını silip gir bak. Ondan sonra yerleri kirletiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz lan? Aferin oğlum. Aferin oğlum. Çalış oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Good boy. Good boy. Aferin oğlum. Çöpe de at. Aferin. Aferin oğlum benim. Good boy. Good boy. Lava lava nerede? Oha. Bu oğlum nereden alıyor kutuyu lan? Adam Bluetooth'ta kutu alıyor lan. Kaç? yirmi iki kutu yağ siparişi verdik. At abi şöyle. At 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 at. Çok satıyor, çok satıyor bu da. Coca-Cola da çok satıyor. Bitmiş neredeyse ya. Yardım et oğlum, koş oğlum. Yardım et müşteriye.
Şş, biriniz daha alsın lan. Şş, alo. Storage full diyor. Mal gibi kaldın öyle ya. Mal gibi kaldın ya. Oldu mu şimdi? Yerdekileri mi yerleştiriyordun? Evet. Aferin. E Labo labo nerede? Labo labo nerede? Ne diyeceğim? Git belediyenin önüne bırak mı diyeceğim ya? Nereye yapacak bu personeller? Ne? Nereye sıcaklar ya? Diyecekler lavabo lavabo nerede? Lavabo lavabo nerede? Bu da mı bozuk arkadaş? Benim mahremime nasıl girersin kadın? Mı diyecek? Allah Allah. iki yüz elli dolar olsun hadi gideyim şey alayım ya. Raf alayım bir tane daha. Lavabo lavabo nerede ya? Yardım et oğlum şuna ya. Bitsin de hadi gitsin şu da ya. Ver hadi. iki yüz elli beş dolar. Ben hemen Furnitures'tan rack alalım bir tane rack. Aldık. Geldik. Buralara hep yerleştirsin bu ya. Adamı hasta etme, git yerleştir hadi. Işığı açalım. Coco Pops kalmamış diyor ya. Al sana Coco Pops ya. Kaç paramız var? Bir kutu Coco Pops alamıyoruz abicim ya. Koca dükkan bir kutu alamıyor ya. Bir kutu Coco Pops alamıyor ya. Bu ne? Koş koş koş. Koş oğlum koş oğlum. Bak bunlar da diz ama bak. Bunları git diz. Git diz hadi git. Oğlum ekmek de bitiyor lan. otuz, otuz kutu aldık hani yeni bitiyor ya. Kaç gün önce otuz kutu aldık arkadaşlar. Daha yeni bitiyor ya. Coco Pops'ta yemeği ver. Bok var. Coco Pops'ta yemeği ver ya. Coco Pops mudur? Gevrek midir nedir oyundaki? Bunu da yemeği ver. Pokum var.
Ee, yüz doksan altı dolar. Coco Pops alalım bir sekiz tane. Alamıyoruz. Alamıyoruz. Al. Hah, dokuz olacaktı şimdi. Tamam. Şimdi sıvı yağlarda bu dizer ya. Bak biri zeytinyağı diklemiş. Şey, sıvı yağ diklemiş. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ver lan. Oğlum bu kadar mı aklın var senin diyeceğim. Olmayacak mı ya? Bir tane yere koy git yap ya. Onu da mı ben yapayım ya? Onu da mı ben yapayım? Allah Allah. Bak stoklar güzel. Şeker kalmamış. Bunu, bunu yarın alalım. Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz işte. Hatta bundan da kökleyelim abi. Ucuzken şöyle yirmili alırız. Bir de ekmek ne kadar? Ekmek kaç para? on bir dolar. Ekmekten de bir otuz koli. otuz koli de yedi yüz kırk yedi dolar. Bundan bundan alsak gerisi zaten tamam. Coco Pops alacağız sonra. Coco Pops. Oğlum geri zekalı mısın sen ya? Geri zekalı mısın sen ya? Şunları koyacaksın ya. Şunları koymak ne kadar zor olabilir ya? Şunları koymak ne kadar zor olabilir? Bak ben buraya düzüyorum, tamam mı? Sen git onları koy ya. Bak. Ne kadar zor olabilir ya. Bu kadar sıvı yağı koymak. Bir kase Coca-Cola.